Allah ülkemize selamet nasip eylesin. Askerimize, polisimize güç, kuvvet nasip eylesin. Demin söylemiş olduğumuz gibi Allah diyeni Allah yerde koymayacak. Kıyamete kadar bu kanun böyledir. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış kapısı nasip eder. Bakın Türkiye'yi ne sıkıntılara sokmak istiyorlar. Dışa bağımlı yapmak istiyorlardı. Elhamdülillah İHA'lar, SİHA'lar üretiliyor. Bam bam vuruyor. İnsansız. Bunlar hayal idi. Bunlar hayal ürünü şeylerdi bunlar. Önüne geçerlerdi. Yapamazlar bunlar. Merak etmeyin. Hepsi bize bağlı. Hep F on altı alacaklar bunlar. Başka çareleri yok. Ama Türk askeri, Türk insanı, bizler Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla hep beraber Allah'tan korktuk. Ve Türk askeri Mehmetçik hep Allah dedi. Allah bir çıkış kapısı nasip eyledi. Elhamdülillah. Bizler bütün dünya Libya'ya kilitlenmişken, hatta yeni gördüm bir tane FETÖ'cü bile istemeye istemeye diyor ki çok başarılılar Libya'da diyor yani. Bunu artık ortaya koymak lazım diyor. Türk askeri orada bir devrim yapıyor. Mazlumun yanında olmaya gayret ediyor. Mazlum da Türk askerine dua ediyor. Mazlumun duası reddolmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Reddolmaz. Bunca Suriyeli'nin duasını aldık. Elhamdülillah. Bak ben Etiyopya'ya gidiyorum, asker değilim. Türk olduğum adam nasıl sarılıyor bana? Sen mi ya diyor. Sen gelirsen mutluluk gelir, huzur gelir. Türk'ün geldiği yere, Türk vatandaşının geldiği yere. Türk, Türk, Kürt de olur bu, Çerkez de olur, Laz da olur. Hepimiz aynı vatan için uğraşıyoruz. Aynı bayrak için, aynı ezan için uğraşıyoruz. Hepimizin kalbi askerimiz için atıyor. O Libya'dayken bir anda efendim Pençe Kartal operasyonu gerçekleşti. Harekatı gerçekleşti. Ve bütün oradaki terör örgütlerinin merkezi orası. Hep oradan besleniyorlar. Bak daha yeni Süleyman Soylu Bakanımız açıkladı. Bir tanesi on iki kilo bomba sokmaya çalışıyordu sınırdan. Yakaladılar onu. Abdülmetin Hoca öyle söylerdi diye. Hakikaten öyle. Yaşatmayacaksın bunu. Niye yaşatıyorsun? Bu geçseydi oradan kaç kişi ölecekti? Ama belki devlet büyüklerimiz ne diyorlar? Bunu sorguya çekmek lazım. Ayrı mesele. Efendim elhamdülillah onu yakaladılar. Adamlar içeri girmeye çalışıyorlar şu anda. Ülke içerisine. Karıştırmaya çalışıyorlar. Tam şu an taarruz vaktiydi onlar için. Sanıyorlardı ki Türkiye Libya'da uğraşıyor, buraları unuttu. Ama elhamdülillah devletimiz, askerimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri unutmadı. Mazlumun yanında oldu, zalimin karşısında oldu ve şu anda orayı bombalıyor. Ve onların soyunu kurtaracak Allah'ın izniyle. Allah onların soylarını izale eylesin. İmkanlarını imha eylesin. Onlara fırsat vermesin. Bu topraklardan def'u ref eylesin inşallah. Ve askerimize destek oluyoruz. Ne yapmak lazım? Hacet namazları kılmak lazım. Efendim. Günde yüz defa bu manada istiğfar çekmek lazım. Salavat-ı şerife çekmek lazım. Bu niyetle Yasin-i Şerif okumak lazım. Yani diyoruz ya, Türk askeri Allah Allah dediği müddetçe sırtı yere gelmeyecek. Biz bunu inanalım. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Nasıl oyunlar oynarlarsa oynasınlar, hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde şundan kaçamayacaklar. Göğe baktıklarında ay ve yıldızı görecekler. Bizi görecekler. Şansları yok. Bizim kaderimizde, bizim alnımızda, bizim kanımızda zafer yatıyor. Biz buna inanalım. Ve bunun için bir şeyler ortaya koymaya çalışalım. Asker orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben yan gelip yatarsam, al vallahi Allah hesap veremeyiz. Vallahi Allah hesap veremeyiz. Ben böyle boş işlerle uğraşırsam, bak bir tane video izlettiler. Bir tane çocuk efendim anneannesini çağırıyor. Anneannesinin kafasında yumurta kırıyor. Sonra gülüyor. Ya bunun için mi ya? Bunun için mi can veriyoruz ya? Bu, bu, bu mudur ya? Bu nedir ya? Nasıl kendini bilmezliktir ya? Mehmetçik sen burada güzel yaşa, ferah içinde yaşa derken efendim annesini takmayanlar, babasını takmayanlar, annesine bağıranlar, babasını sokağa atanlar, kafasına göre yaşayanlar, içki içiyor, dükkanı yıkıyor, ağacı yakıyor, evi yakıyor, zarar veriyor. Ya olur mu ya? Nasıl Allah'a hesap vereceğiz? O asker orada ne zevki sefasından vazgeçti de senin için ayakta durmaya gayret ediyor. Senin için çaba sarf ediyor. Kendimize gelelim. Biz de bir asker olalım. Her Türk asker doğar. Lafı var ya, o zımnen doğrudur. Ne demek? Yani herkes bir asker gibi hareket yapamaz. Profesyonel gibi. Ama hepimizin kalbi asker için atar, vatan için atar, bayrak için atar. Ben de onun gibi bir askerim ve benim görevim de burada Yasin okumaktır. Kur'an dört köşedir. Asker silahıyla buradan tutacak. Sen buradan tutacaksın, ben buradan. Hep beraber bu işin gövdesini ayağa kaldırmaya çalışacağız. Bu Kur'an'ı ayağa kaldırmaya çalışacağız. Askerimiz beş vakit namazını kılıp da efendim karşı tarafa taarruza gidiyor. Allah Allah diyerek taarruza gidiyor. Hiç geri vites yapmıyor. Nerede mazlum orada olmaya gayret ediyor. Vatanı milletini kurtarmaya çalışıyor. Allah bu askerimizin sahi gayretine rağmen milletimizin maaşını alıp da o P K K'yı savunanlara fırsat vermesin. Allah onları da izale eylesin. İmkanlarını imha eylesin. Bıktık, bu nedir ya? Müslümanların içinden bile adamlar çıkıp onlara destek veriyorlar. Çok muhafazakar bir partiden bir adam milletvekili seçildi. Daha dün o partinin yürüyüşüne katıldı. P K K yürüyüşüne katılıyor. Ve bu adamlar maaş alıyorlar. Artık bunu konuşmayacağız. Neyi konuşacağız? Benim zoruma gidiyor. Benim kanıma dokunuyor. Yeter ya. Yeter. Çünkü bunlar, bunlar ihanet ettiler. Bunlara açılım yapıldı. Değil mi? Gel oturalım konuşalım. Bunlar durmadılar. Bunlar taarruz ettiler. Bunlar savaştan kaçınmadılar. Hep savaş savaş kendi ağızlarında. Biz savunma, Milli Savunma Bakanlığımız vardır. Bunlar savaş bilirler, biz savunma biliriz. Biz illa taarruz etmeyiz. Kürt kardeşlerimiz de ortaya koyup da milleti kandırmaya çalıştılar ama Kürtler bunu yutmadı. Ben de Kürdüm. Açıkça söylüyorum. Kürdüm. Ben bunu yutmadım. Ben vatanımın yanındanım. Bayrağımın yanındayım. Milletimin yanındayım. Hiçbir şekilde zalimin tarafında olmayacağım. Allah olursam beni kahreylesin. Söylüyorum.
Zalimin yanında olmayacağım. Allah'ın izniyle. Çünkü ben Kur'an'a göre hareket ediyorum. Sünnete göre hareket ediyorum. Fitne istemiyorum. Ülkemde huzur istiyorum. Ülkemde selamet istiyorum. Özgürlük yok, özgürlük yok, özgürlük yok. Ondan şiddet varmış, ondan bomba taşınıyormuş. Böyle saçma bir mantık olabilir mi ya? Geçen bir yazı yazmışlar. Bu ülke o kadar özgür ki bir başörtülü kadın meclise girdi ve eşcinselliği savundu bu ülkede. O kadar özgür bu ülke. Başörtülü eşcinselliği savunuyor. L G B T'yi savunuyor. Daha nasıl bir özgürlük bekliyorsun bu ülkede? Daha nasıl bir özgürlük? Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun? Her şeyi yapabiliyorsun. Bu milleti vurmana rağmen maaş da alıyorsun. Destek de alıyorsun. Daha neyi konuşacağız? Daha ne anlatacağız? Daha kaç ocak yerle bir olacak? Ne zaman sesimiz çıkacak bizim ya? Hala cici görünmenin ne manası var? Demokrasiymiş. Ne anlatıyorsun sen? Bu laflar, insanlar ölüyor ölüyor ya. Kaç çocuk babasını gökte arıyor ya. Bu videoyu izlediğinizde hiç mi kalbiniz kırılmıyor? Hiçbir vicdanınız sızlamıyor. O çocuğu ben kaç kere izledim. Baba baba diyor, gökyüzüne bakıyor. Mezarlıktan ne anlasın çocuk ya? Böyle çocuklar yetişiyor. Daha nasıl özgür olacaksın? Daha ne istiyorsun? Kusura bakma ya. Din düşmanına, vatan düşmanına, bayrak düşmanına niye boyun eğiyorum ben ya? Sus sus. Nereye kadar sus ya? Nereye kadar sus? Her şeye sus. otuz bin asker öldü. kırk bin asker öldü. Niye susuyormuşum ben? Niye susuyorum? Gençler, arkadaşlar, anneler, babalar kendimize gelelim. Asker fedakarlık yapıyor ya. Büyük bir fedakarlık. Hadi yap. Yapabiliyor musun? Bak geçen Allah razı olsun. Sonunda bu kararı aldılar yani. Veysi Ateş Habertürk'te dedi ki bundan sonra dedi P K K seviciliği yapan, terörizm seviciliği yapan, bunlara karşı duruşlarını belirtmeyen adamları bu ekranlara çıkartmayacağız dedi. Sonunda yani. Sonunda ya. Hep beraber bir tepki yapalım ya. Biz terörist istemiyoruz. Biz huzur istiyoruz. Huzur tesis etmek bu alanla gerçekleşecekse ki adam bombayla geliyor. Kusura bakma ben izleyemem bunu ya. İzleyemem. Gurur duyuyorum. Ben bunları bu, bu sahayı bunlara bırakır mıyım ya? Bırakır mıyım bunlara ya? Bir de Kürtlüğü ortaya koymaya. Ben Kürdüm diyorum kardeşim. Kürdüm ben. Kürdüm. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bayrağımı seviyorum. Ben vatanımı seviyorum. Lazları seviyorum. Kürtleri seviyorum. Türkleri seviyorum. İngiliz Müslümansa onu da seviyorum. Müslüman. Komşum gayrimüslim severim. Saygı duyarım. Anlatabildim mi? Ona, onun inancına, onun yaptıklarına bomba sıkayım, patlatayım, bir kiliseye gideyim, vurayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bunlar İslam'ı İslam'la yıkmaya çalışıyorlar. Koca sakalı var, koca sarığı var. Destek veriyor bu teröristlere. Olur mu bu iş ya? Olur mu bu iş? Ne oldu? Bunlar efendim IŞİD kafaları gibi çıktılar. Reina'yı taradılar. Müslüman böyle bir şey yapabilir mi? Gece kulübünü vay büyük cihatmış. Ne cihadı ya? Sen kime kime sıkıyorsun? Nasıl sıkarsın sen bu adamlara?
Her şeyde asıl olan hürlüktür. Efendim, beraattir. Bu adam kendine oradan sıkıntısı var. Kendine zarar veriyor. Sen nasıl sıkarsın buna? Müslümanlık budur gibi gösteriyorlar. Müslümanlıkla İslam'ın kılıcıyla İslam'ın kafasını kopartmaya çalışıyorlar kendilerince. Ama buna fırsat vermiyor Türkiye. Elhamdülillah. Orada tam orada bir kor var şu an, kor. O söndü mü bitti Allah'ın izniyle. Şu anda mesela onların lafızları ne oldu? Çok zirveye çıktı. Allah'ın izniyle bu bitmesinin alameti. Aynı nasıldı Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler ve bir takım kafirler tam zirveye çıkmıştı artık zulüm. Mekke'nin fethi gerçekleşti. Artık bu sapıklıklar, bu terör tam artık böyle zirveye çıkıyor. Allah'ın izniyle bit- bitmesine alamet bu. Bitecek. Allah'ın izniyle bitecek ve bu musibetten kurtulacağız. Ülkemizde huzur tesis edilmiştir. Edilmeye devam edecektir. Allah iş başındakilere, cümlesine, bak ayırmıyorum. İktidarda muhalefette, özellikle burayı bak anlatalım. İktidarda muhalefette kim? Devlet için, vatan için, İslam için, gençliğimiz için çalışıyorsa, ahlak için çalışıyor, Allah muvaffak eylesin. Parti gözetmek için söylüyorum bak. İktidarda muhalefette bak. Kim hainlik içerisindeyse vatana, devlete, millete, insanlığa, dine, namusa, ahlaka açıkça söylüyorum, Allah kahretsin. Allah fırsat vermesin. Açık ve net söylüyorum.